AP TV. Varus AP vurur ya. Aga pant var. Seni ormanda rahat bırakmaz bu. Sırasında neyimiz var?
Wild Rift'e hoş geldin.
Adam kaçmayacak demek ki, vuracak sadece. <laughs>
Minyonlar kuleden uzaklaş. Başla. Başla. İlk kan döküldü.
Oy.
Takımından biri tekrar bağlandı.
Elmas Yasuo. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Abi can öl lan.
Geri çekil. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Geliyorum. Geliyorum. Rakip geliyorum.
Yapma bana.
Katledildi. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Farmı kaçırtma uğruna öldüm. Şey arıyor bir dakika. Yo. İyi, Efe'yle oyun oynuyor. Sen ne yapıyorsun? Yok be.
Rakip katledildi. Bir rakibi katlettin. Rakip görünmüyor.
Yarın istirahat. Yarın istirahat mı? Abi ben de yarın izin değilim ki. He. <laughs> Yok kanka, o imkansız. Bir sürü iş var. Bir sürü iş var. Hasta olsam da revire git derler.
Rakip seriye bağladı. Geri çekil.
Yapacak bir şey yok kanka ya. Bu geldiğimde yazarım sana odaya. Heh. Bir değil şu an. Oyundayım, Master 1 oldum.
Rakip görünmüyor. Takımından biri katledildi.
Çıktım kanka.
Geliyorum.
He.
Son nefesini verdin. Geri çekil.
Vallahi bilmiyorum da bir kaç şey vardı?
Üst kule saldırı altında.
Geliyorum. Üst kule saldırı altında. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. 2'de 2. Bir rakibi katlettin. Geri çekil. Rakip görünmüyor.
Full rakam maçlarını kazandım ya. Rakamda sıralamaya girdim neredeyse. Bunu da kazansam 22. Aynen. Şu an Poppy solo kaldı gene Poppy oynuyorum. Poppy maçını kaybettim. İlk 200'den düştüm. 30 puan lazım 200 puan için. Bunu da kaybedersem daha sonra uğraşmam. O Fiddle oynuyor.
Orta kule saldırı altında. Takımından biri katledildi.
Tamam bravo. Görüşürüz.
Orta kule saldırı altında.
Sesim geliyor mu? Az önce telefonla konuşurken sesim geliyor muydu? Vay aman.
Büyülü grup ve dağ ejderi ortaya çıktı. Takımın büyülü grubu çaldı.
Aga nasıl çaldığımı gördün mü? <laughs> Adamları base'e yolladım, şeyi çaldım ama.
Mükemmel. Geliyorum. Takımından biri katledildi. Rakip seriye bağladı. Büyülü grup baron koridorunda çağrıldı. Ejderi katletti. Seriye bağladın. Buraya kadar. Rakip katledildi. Tehlike.
Takımından biri katledildi. Rakip aman vermiyor.
Ya partnerden çıkıp duruyor amına koyayım ya. Tövbe estağfurullah. Hiç buraya çok geliyor. Ultiyle multiyle geliyor yine. Kanka Yasuo çok güzel oynuyor lan. Aa, flash attı falan.
Üst kule saldırı altında. Aman vermiyorsun.
Çok güzel. Ya zaten bir tık geri düştüm. Bir tane daha gank yersem AFK'yim. Yoksa Morde'yi fena söylüyorum yani.
Durdurulamıyorsun. 2'de 2. Ezip geçiyorsun. Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Üst kule saldırı altında. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip katledildi. Geliyorum.
Ya öl ya amına koyayım öl ya. Allah Allah.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Bir saattir savaşıyorum ya. Oraya yetiş ya.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Morde ölmedi ölmedi amına koyayım.
Rakip katledildi.
Uy, orada görüyor musun?
Takımından biri katledildi. Kendini aştın.
İyi. Saçma saçma ya. Şunları kasıyor. Ben de fazla tank. Bende de kasıyor bu aralar. Niye öyle bilmiyorum.
Buraya bir ultin lazım senin gene.
Takımından biri katledildi.
Küfür atıl bana.
Destan yazdın. Buraya kadar. Rakip katledildi. 2'de 2.
Varus iyi ya Varus.
Rakip katledildi. 3'te 3. Seriye bağladı. Takımın ejderi katletti. Buraya kadar. Rakip katledildi. Barona saldır.
Bilmiyorum ki ona giderim. Bilmiyorum.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Abi adamlar ölmeden tehlikeli ya. Oralarda takılalım almasınlar.
Bu şampiyona saldır.
Ne yapıyorsun? Geleceğim mi?
Takımından biri katledildi.
Abi çok ya, içine girdim.
Bir rakibi katlettin. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Amına koyayım önüne geçmeye çalışıyorum. Varus'un dünya zili nereydi ha?
Kule yıkıldı.
Lan benim kalkan nereye gitti?
Rakip katledildi.
Eyvallah.
Rakip katledildi.
Kalkanım yok oldu da.
Katliam.
Baron olabilir miyim?
Rakibin saldırı altında yerle bir oldu.
Almışsın zaten.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Ay güzel oldu bu.
Takımından biri katledildi.
Aldım. Orman, orman dön ormana.
Rakip katledildi. Seriye bağladı. Bir rakibi katlettin. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bunlar bana mı vuruyor?
Mükemmel. Aman vermiyor.
Yok.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Geliyorum Caitlyn'e. Kule dive. Yok burada.
Mükemmel. Rakip şampiyondan uzaklaş. Son nefesini verdin. Takımından biri katledildi.
Lan bas Q'yu artık öldü be oğlum. Ne çekip duruyorsun?
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Sonradan gördüm.
Durdurulamıyor.
<laughs> Adamı base'e gönderdim ama.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Geliyorum.
Şu an önce savaşmak daha mantıklı çünkü çok öndeyiz. Siz bilirsiniz. İsterseniz direkt girelim, kimse yok gibi. Başla al sen ya. Sen hızlı alırsın zaten. Baksana dayı. Tek atıyorum la ejderha.
Takımın ejderi katletti. 2'de 2. Rakip katledildi. Mükemmel. 3'te 3. Seriye bağladı.
Şu altta çok farm var ya. Oradan gelmez.
Barona saldır.
Buraya kadar. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Barona daha yapamayız lan.
Takımından biri katledildi.
Aman.
Buraya kadar.
Of.
Geliyorum.
Kanka orası çok sıkıntı ya. Bizimkiler yetişse belki bir şey olur da.
Geliyorum. Takımın Baron Nashor'u katletti.
Baron. Ay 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 ay.
Rakip seriye bağladı.
Anton ölmedi mi? Abi kimse ölmemiş. Hepsi bir canla kaçtı amına koyayım.
Geri çekil. Başla. Başla. Bir rakibi katlettin.
Tamam. Yukarıdan kule açılıyor ha şu an.
Rakip aman vermiyor.
Ay. Abi çok kötü oldu o.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bizimkiler alsın da.
Buraya kadar. Takımın kadim ejderhayı katletti.
Ben ne yapıyorum burada? Aman ya. Diyor.
2'de 2. Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Çıkıyor mu? Tamamdır kanka.
Takımından biri katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Takımından biri katledildi. Zafer.
Poppy ile geri sıralamaya girdim şimdi inşallah. 42 mi ne yazıyordu ya? O kadar az mı veriyor? Yo, 240 vermiş. Tamam tamam. Master birim ki. Düşük değil o kadar.